Hoş geldiniz. Evet, iyiyim çok şükür. Hadi Buse, asistanıma mesaj atıyorum. <laughs> Bana yetişmesi lazım. Teşekkür ederim. Benim için de sizi görmek gayet keyifli. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Evet. Aydın Bey'e de yazalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam, merhabalar. Yurt dışına da çok merhaba. Ay Sirvancığım, teşekkür ederim sesin iyi geldiğini söylediğin için. Ben sormadan bu geri bildirimde bulunduğun için çok teşekkür ederim. Evet Buse'cim lütfen. <clears throat> Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi yine soru cevaplı gideceğiz. Asistanımın bana soruları iletmesini bekliyorum. Bu soru cevaba geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Instagram'da çokça okumaya çalışıyorum bir yandan ama algılarım dağılıyor. Çok fazla şununla ilgili bir soru geliyor. İkiz Alev'le alakalı. Bu ikiz Alev'le ilgili mevzuyu zaten bir videomda işlemiştim. Şimdi isimlerin önemi yok. Bir kişi bana şunu söyledi. Hocam evliydim, boşandım. Celal boyutundan sizin ikiz alev videonuzu izledikten sonra eşimin bana Celal boyutundan ikiz alevlik yaptığını fark ettim. Benim tekamül yolculuğumda, teşekkür ederim Buse, nihayet. Tekamül yolculuğumda Beni ilerlettiğini, kendimden ve dünyadan vazgeçmeyi sağladığını, içsel anlamda artık kendime dönmeye başlamak için gerekli olan dünyadan, işte terki dünya tasavvuftaki adı ve terki ukbadan ayrılmamla ilgili ciddi bir basınç oluşturdu evliliğimiz boyunca. Ve ben ondan ayrıldım. Fakat İkiz Alev videosunu izledikten sonra tekamülüm yarım mı kaldı? Tekamül hiçbir zaman yarım kalmaz. Şu cümlemi lütfen iyice idrak edin. Ben de bu İkiz Alev mevzusundan geçtiğim için çok kanıttırarak geçtim ve zor, kolay değil. Fakat cemal boyutundan geçme gibi bir tercihiniz de var arkadaşlar. Cemal boyutundan. Nedir bu cemal boyutu? Farkındalık meselesi. Yani sizin ruhsal tekamülünüzde ilerleyebilmeniz, kişisel gelişimde yukarı çıkabilmeniz, arif olabilmeniz, özünüzü fark edebilmeniz, özünüzün bu bedende kendini deneyimlemek için bu alemde var olduğunu fark edebilmeniz için dışsal olarak o celal enerjilerden bir geçiş yapıyorsunuz. Fakat bir noktaya geliyor, mülhümeden çıkışta, kaydedeceğim merak etmeyin arkadaşlar. Mülhümeden çıkışta mutmainneye girerken artık celalle orada ilerleyemiyorsunuz. Orada tıkanıyor insanlar. Ve genellikle ya boşanma oluyor ya ağır imtihanlar, hastalıklar, ölümler, ayrılıklar, gurbetler, fitne vesaire oluyor. Yani o celali size sağlayan enerji neyse o kuvvetli enerjiden bir çıkış yapma isteği, bir basınç oluşuyor insanda. Uzlet istiyor, bütün her şeyi terk edip işte dağın başında tek başıma yeşillikte yaşayayım vesaire gibi öyle duygular vardır ya, bunları istiyor kişi. Dolayısıyla çok sevse bile ikiz alevinki seviyor, çoğunluğu da severek ayrılıyor. Neden? Çünkü artık kalp çakrası açılıyor, kişi de kendi içsel yolculuğuna dönmeye başladığı için mutmainne makamına geçiş yapacak. Mutmainne makamı cemal ile işler arkadaşlar. Celal orada yer almaz. Minimumda vardır. O da artık bildiğimiz klasik anlamdaki celal değil. Kullanabildiğimiz bir duyu olarak kendi sınırlarımızı belirlemek ve hayır diyebilmek için kullanacağımız minimumdaki bir celal var orada. Fakat sizin ikiz aleviniz eğer kişisel gelişimini tamamlamazsa, size saygı duymayı bilmezse, yani daha insanı kamillik boyutundan hayattaki bütün renkleri cem edip de saygıyla bakmayı beceremezse bu ikiz alevle mutmainne makamında kalp çakrasında mümkün değil buluşamazsınız. Olmaz. Orada bir ayrılık oluyor. İşte önemli olan bu ikiz alevin de tekamül yolculuğunda kendisini fark ederek kendisini şifalandırması, birbirinize aynadarlık yapıyorsunuz çünkü. Kendisini şifalandırması ve Mutmainneye birlikte geçebilmek. Bu mükemmel oluyor. Çünkü birbirinizle yıllar boyu aldığınız verdiğiniz bir takım yaşanmışlıklar var sonuçta, değil mi? Hani onun da yaşamasını istersiniz mutmainnede, cemal boyutunda. Fakat olmuyorsa bir noktada tıkanıyor. O tıkandığınız noktayı hissedersiniz zaten. Seversiniz, çok sevmenize rağmen artık kendi özünüze ciddi zarar verdiğini fark ettiğiniz için seve seve bir ayrılık oluşuyor orada. Dolayısıyla bu ayrılık aşamasında dediğim gibi eğer o celal boyutunda kalmaya devam ederse mülhimesinden çıkamıyor, cehenneminden çıkamıyor. Siz ise kendine döndüğünüz ve kendi iç aleminizde kendinizin yolculuğunu fark ettiğiniz ve farklı bilinç boyutuna geçtiğinizi de anlar ve hissedersiniz. Çünkü inanış kalıplarında da değişimler oluyor. Çünkü uyanışla alakalı bir döngüye girdi bütün dünya alem. Dolayısıyla bunu fark edersiniz. Siz cemal boyutundan artık ilerlemeye başlarken o alt titreşimde olduğu için aşağıda kalıyor. Yapacak bir şey yok. Bazen bile bile oluyor. O yüzden umuyorum inşallah herkesin ikiz alevi <laughs> cemal boyutuna atlar ve mutmainne'de güzel güzel birliktelikler olur. Şimdi tekamülüm yarım mı kalıyor diye sormuştu ikiz alevden ayrılınca. Hayır değil. İşte mutmainneye geçtiğin andan itibaren tekamül yolculuğun şimdiye kadar celal boyutundandı. Dünya seni yapıştırdı duvardan duvara. Eşinle, işinle falanla filanla. Dünya boyutundan tutunma, çık, kütleden çık, suretleri geç, içindeki oynayanı gör diye sana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu sistem. Sen anlamayıp surette kaldıkça sıratı geçemiyorsun. Suret sıratı geçmek demek. Surette kaldığın sürece hep duygu boyutunda celal ile bir iki ileri bir geri sürekli bir boş dönen teker gibi düşünün. Yani olduramıyorsun da öldüremiyorsun da. Dolayısıyla şunu fark etmek lazım arkadaşlar. Mutmainne makamı cemal boyutudur. Safi huzurun, anlayışın, hoşgörünün olduğu, yargılamanın, eleştirinin olmadığı, sevgiyi koşulsuz paylaşmanın olduğu, bütün zevklere, renklere böyle cem edici, kucaklayıcı bir şekilde kimseyi ötekileştirmeden, dışına bakıp yargılamadan, kod ve kalıplara takılmadan sevgiyle, hakkın senden gören gözüyle aleme sevgiyle bakmak, senden sana bakmak, aynalık yaptığını fark etmek, özünün diğer özlere, veçenin diğer veçelere bakması, orada cemal boyutundan bunlar yaşanılıyor. Dolayısıyla suretten geçen insan mutmainneye geçtiği için cemal boyutuyla, farkındalıkla, artık orada farkındalık olmaya başlıyor. Mürşidin kalbin oluyor, kalp tecelligah. Artık Allah'la aranda kimse olmuyor, tevhid olmaya başlıyorsun. Dolayısıyla cemal boyutundan ilerlemeye başlıyor mutmainne makamındaki kişi. Diğerleri ise Celal boyutunda hala suretten çıkmaları için gereken acı limitini doldurmadıklarından dolayı orada kalmayı tercih ediyorlar. Fakat kişinin beden aklı bunun farkında değil. Ben bütün bu yaşadığım süreci tekamül yolculuğumdaki o ikiz alevdi, celal, cemaat, şeriat, tarikat, hakikat, marifet boyutları vesaire. Yani insan beyninin neler yapabildiğiyle ilgili daha iyi bende otursun. Şimdi tasavvufi var, işte bir takım neyse saymaya gerek yok. Bir takım bilgilerden vesairelerden geçtikten sonra ne yaşadığımı daha iyi idrak edebilmek için sırf bundan dolayı psikoloji okudum. Kendime bunu hediye ettim yani. <laughs> Okuduklarım yetmiyormuş gibi. Sonra o psikoloji okurken şunu fark ettim. İnsan beyni inanılmaz bir yaratıcı mekanizma. Neyi yaratıyorsa bir simülasyon oluşturuyor. O simülasyona seni sokuyor. Biz buna dünya diyoruz işte. İmtihan diyoruz. Tasavvuftaki dini açıdan baktığımız zaman. Ve insan zihinlerinin ürettiği simülasyonda yani gözleri kör, sağa sola çarpan, fark etmeden öylesine bir hayat yaşayan insan olduğunu fark ediyorsun. Ne zaman ki o gözünden bandajı çıkartıyorsun, aleme kör, kendine açık bakmaya başladığın anda yolculuğun başlıyor. Dolayısıyla bendeki puzzle'lar hani bilimsel yönden bakınca da o noktada tamamen oturdu. Yani kopyala yapıştırdan ziyade idrak etmek, bunun beyin dalgalarının nasıl haltlar yediğini anlamak için yaptım bunu. Evet, yoruldum ama çok iyi geldi. O yüzden bilgilerimi paylaşıyorum. Bütüne şifa olsun inşallah. Sorulara geçelim. Hocam merhaba, karşımızdaki insan çizdiğimiz sınırlara saygı duymuyorsa, bizi zorla elde etmeye çalışıyorsa devamı yok. Ne yapmalıyız diye sordu herhalde. Sınırlarınızı çizin. Celal ile değil, cemal ile. Sen böylesin, şöylesin değil. Sen böyle davrandığında bunu böyle hissediyorum ve algılıyorum. Bu duyguyla nasıl baş edeceğimi bilmiyorum. Kendime zarar veriyorum bu duyguyu yaşatarak kendime. Çünkü senin verdiğin celale evet dediğim anda asıl suçlu sen değilsin. Ben evet dediğim için o duyguyu içselleştiriyorum. Sorun bende. Dolayısıyla döneceksin kendine. Karşı tarafa kör bakacaksın. Suretten geç arkadaşım, geç. Suretin arkasında oynayana bak. Sana müthiş bir oyun oynuyor zihninde. Surette kal, imtihanda. Dünya hayatı oyun ve eğlence yeri ya. Orada kal, oyunda kal diye. Ama özüne dönmeye başladığın anda her şeye sen evet dediğin için her şeyi yaşadığını fark ettiğin anda yavaş yavaş game over'a doğru gidiyorsun. Oyundan çıkıyorsun. Ve o noktaya geldiğin anda artık hak senden zuhur ediyor. Onun gören gözüyle alemdeki kendini, musavvirini, işleyişini anlayıp idrak ediyorsun. Şimdi sınırı çizerken karşımızdaki veçenin hakkın, yani Adem'in hakkın bir veçesi olduğunu Paralel evrenler hakkında bilgi verir misiniz? Vereceğim. Hakkın veçesi olduğunu idrak edin. Suçlayarak, yargılayarak, eleştirerek mutmainneye çıkamazsınız. Önce bunu idrak edin arkadaşlar. Çünkü mutmainne cemal boyutu. Yargılamanız, eleştirmeniz, ötekileştirmeniz, şucu bucu diye yaftalamanız vesaire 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 devam ederse mülhümeden sittin sene çıkamazsınız. Kimin tercihi bir düşünelim. Senin tercihin. Senin tercihin. Neden çıkmayı tercih etmiyorum? Neden bu küçük Emrah modunu iyice benimsedim? Ailedeki kurban modelini iyice benimsedim. Çıkmıyorum. İşte bunlarla kendinize, iç aleminize dönüp sorgulamaya, idrak etmeye, farkındalıkla kendinizi didiklemeye başladığınız zaman öz aşikar olur, mutmainne makamı, kalp çakrası açılır ve yukarılara doğru çıkarsınız arkadaşlar. Kendine dönmek bu işin sırrı. Sır diyorlar ya, sır filmi bile var. Sır. Kendine döndüğün anda. Dolayısıyla suretteki takıldığınız her şey sizin hakikate doğru gitmenizi engeller. Bir örnek vereceğim. Her zamanki örneğim. Sağ elle içiyorum, siz solla görüyorsunuz. Aa, sol elle içiyorsun. Bu kadar bilgi bunu kaldırmıyor hocam. Sizi takipten çıkıyorum. Problem değil. Benim kaybettiğim hiçbir şey yok. Senin düşüncen benim gerçekliğim değil. Senin kendi simülasyonunda kurguladığın insan zihninin, ürünlerinin bilinçaltına yerleştirmesiyle oluşturduğun bir bakış açısı ve dünyayı yaşıyorsun ama bu mutlak doğru değil. Bunu fark ettiğin anda var ya, özgürlüğe adım atıyorsun. Surette takılanlar işte hakikate doğru, hani bardak sağda mı duruyor, solda mı duruyor? Aa hocam kirpik mi taktırdın, kaş mı yaptırdın, işte bilmem ne yaptırdın falan. Bak bunlara takılanlar bizim videolarımızı izlemesinler. Dışın önemi yok. Allah diyor ki ayette, Allah sizin dışlarınıza değil içlerinize bakar. Çünkü içten içe sana o enerjiyi veriyor. İçten içe sesleniyor. Anlatabiliyor muyum? Bu zahirdeki bir takım şeylere takılan insanlar bizim anlattığımız bu hakikatle ilgili açılımları yaşayamadıkları gibi ciddi bir celal boyutuna girip suçlayıcı, yargılayıcı, küfür boyutuna getirici negatif dalga içinde kalıyorlar. Bana koyan bir şey yok. Karşımdaki celal boyutunu deneyimliyor. Çünkü ben hakkın veçelerini gördüğüm için onlara kızamam, kırılamam, yargılayamam, <laughs> eleştiremem. Kendimden kendime bakıyorum. Ancak gülümseyerek, cemal boyutundan severek, izleyerek, akışa bırakarak yaşarım bu yolculuğu. Size tavsiye ediyorum. Bu ciddi bir özgürlük oluyor.
Dolayısıyla bazen de bilinçli olarak değiştirdiğim bir takım şeyler bu videoları idrak edemeyecek olan insanların sistemimden çıkması için yapıyorum. Bunu da bilginize sunuyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet. Sınır çizeceksiniz. Cemal boyutundan değil, Cemal boyutundan. Hani Celal'le gitmeyin. Çünkü şifalandırmıyor. Celal duyguları bastırır. O an korku ve kaygıdan dolayı size siz evet dersiniz vesaire ama onlar mutlaka hayatın bir zaman diliminde dışarı çıkacaktır. Buna engel olamazsın. O yüzden demir tavında dövülür hesabı. Cemal boyutundan sınırını çiz ve çekil. Herhangi bir enerji üretme, artı ya da eksi enerji üretme karşındakine. O zaman sana karşı ne atarsa atsın bulut formunda olduğun için rahatsız olacağın hiçbir şey olmuyor. Bir söylüyor, iki, üçüncü de susmak, kendine dönmek ve idrak etmek zorunda kalıyor. İdrak etmezse ne olur? O zaman düşüneceksin, artı eksi hesabı yap. Neden çekiyorum ki ben bunu? Vazgeçme tercihini kullanabilirsin. Her vazgeçiş sana bir özgürlük sağlar aynı zamanda. Bolluk bereket nasıl daim olur hayatımızda? Bolluk bereket nasıl daim olur? Önce içindeki özü fark et. Ben en üst level'dan anlatacağım şimdi size bunu. Yani olumlamalar şunlar bunlarla değil artık. Onlar çünkü daha yeni başlayanlar için. Senin içinde hak var. Bunu bil. Ruh onun ta kendisi. Rezzak'ın kendisi o zaten. Dolayısıyla sen ona iman edeceksin. Hiçbir şeye ihtiyacın olmadığını, o içteki ruhtan dolayı bütün kaynağın Rezzak'ın kendin olduğunu idrak edip, bu da kendine dönmekle mümkün işte. Mutmainne makamı ve üstünde açılım oluyor böyle. Üçüncü gözü aktif olduğu zaman benim bilincimde çıkan bu bilgiler üçüncü gözü aktif olan, tepe çakrası açılan, tefekkürde ileri giden insanlarda da açığa çıkıyor. Çünkü kolektife bağlanıyorsun, kolektif bilince bağlanıyorsun. Bütün kainat açılmış bir Kur'an, o açılmış Kur'an'ın tamamı sensin. Kendini okuyacaksın. İkra. İleride yaşayacağım bir şey anlatmıyor. Ruh bu bedende eş zamanlı bu dünyayı, şu anı, bu anı anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Bunu idrak edebilmen için dönüp kendine, özüne dönüp onu fark edip keşfetmeye çalışman lazım. Bu öz sizde olduğu sürece Rezzak'tan dolayı hiçbir kaygı, korku kişi hissetmez. Çünkü orada net bir eminlik var, olacağı hisseder bilir. Demosu gelir önden, o demoların açılımını yaşar sonrasında. Peki neden bunu hissedemez? Korku ve kaygılar neden var? İkilikte olan insan hiçbir zaman Rezzak'la alakalı en emin boyutuna ulaşamaz arkadaşlar.
Hep bir korku kaygısı vardır. Acabaları var. Şüphe enerjisi içteki özün frekanslarını negatife doğru kaydırıyor. Çünkü senin dıştan ona sunduğun bilinçaltı kodlarınla dıştan ona sunduğun evet, dıştan ona sunduğun her bilgi, şüphecilikle alakalı her bir enerji, bak hasbinallah ve nimel vekil diyor. Ben senin vekilinim, beni kullan. İçlerinize bakarım diyor. İçteki enerjiden sana vekillik yapıyor. Sen ona acaba olmaz ki ben üçlük alıyorum, beşlik yaşayamam ki gibi bir bilinçaltı kodunla o enerjiyi gönderdiğin anda o da sana diyor ki okey tamam diyor. Sisteminde bir türlü rezzakı açamıyorsun. Celali çok olan insanın, celali içselleştiren insanın rezzak esması, madde ve manadaki rezzaktan bahsediyorum bu arada. Sadece parasal mevzu değil. Daha az olur arkadaşlar. Cemal boyutuna çıktığınız zaman sistem size vekilliği pozitif alandan yapmaya başlıyor. Dolayısıyla madde ve mana çok daha iyi noktada titreşimle önüne Vehhab esmasıyla isteklerinin önüne zahmet göstermeden gelmesi demek. Fettah kapılarından geliyor.